Sevgili çocuklar, merhaba. Bugün sizlerle koronavirüsten nasıl korunabileceğimizi öğreniyoruz. Evet, ne yazıyor okuyalım. Efe ve Oya bize diyor ki gözlerime bak ve beni tanı. Çünkü maske takıyorlar. Maske taktığı için insanları tanımak biraz zorlaşabilir. Ama gözlerine bakıp onu tanıyabilirsiniz. Maskemi takıyorum. Hem kendimi hem seni koruyorum. Evet çocuklar, bildiğiniz gibi koronavirüs adında salgın bir hastalık yüzünden bütün dünya daha sağlıklı, daha hijyenik nasıl olabilirim diye düşünüyor. Hadi bunu hep birlikte öğrenelim. Maske takıyoruz çünkü eğer virüs ya da mikroplar gözümüzden, burnumuzdan, ağzımızdan içeri girerse bizi hasta edebilir. O yüzden biz de kendimizi korumak için maske takıyoruz. Böylelikle ağzımızdan virüsler, mikroplar girmiyor. Aynı zamanda başkalarını da hasta etmiyor. O yüzden maske takıyoruz. Hem kendimizi hem de sevdiklerimizi koruyoruz. Şarkı söyleyerek ellerimi yıkıyorum diyor Oya. Hem de 20 saniye köpürterek. Sağlıklı kalabilmek için temiz olmalıyız. O zaman ellerimizi sürekli yıkamalıyız. Ama nasıl yıkamalıyız? Ellerimizin tırnaklarımızı, avuç içimizi, tek tek bütün parmaklarımızı iyice sabunla 20 saniye boyunca köpürterek temizliyoruz. Sonrasında da güzelce duruluyoruz. Tabii ki bileklerimize kadar ellerimizi sabunlayıp yıkıyoruz. 20 saniye köpürttüğümüzü nasıl anlıyoruz? Şarkı söylüyoruz. Şarkı söyleyerek hem eğleniyoruz hem de süremizi dolduruyoruz. İsterseniz ritmik de sayabilirsiniz. 2, 2, 5, 5, 10, 10. Siz hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Eğer sabun ve suya çok uzaksak ve dışarı çıkmışsak dışarıda ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Dezenfektanla ellerimizi sıkıyoruz. Böylelikle ellerimiz hijyenik ve temiz oluyor. Ne demiş Efe? Ellerimi dezenfekte ederim, virüsleri yok ederim. Yanımdaki sandalyeyi oyuncağıma ayırıyorum. Evet çocuklar, bildiğiniz gibi artık evimizin dışındaki kişilerle, yani arkadaşlarımız ya da amcamız, halamız, nenemiz, dedemiz, aramıza bir mesafe koyuyoruz. Buna sosyal mesafe diyoruz. Sosyal mesafe koymak için yanımızdaki sıraya kimseyi oturtmuyoruz. Otobüste de ya da başka bir yerde de. Orayı çantanıza, oyuncağınıza ayırabilirsiniz.
Çok yaklaşma diyor Efe. 6 adım uzakta kal. İşte bu sosyal mesafedir. Oyun oynarken, markette ya da evin dışında herhangi biriyle karşılaştığımızda aramıza 6 adım uzaklık koyuyoruz ki kendimizi koruyabilelim. Önce de sonra da ellerini yıka. Eğer kapı koluna, su şişesine, topa ya da herkesin dokunabileceği bir şeye dokunduysanız sonrasında ve öncesinde ellerimizi mutlaka yıkıyoruz ya da dezenfektan sıkıyoruz. Kucaklaşmadan da sevgimizi gösterebiliriz. Evet, birbirimizi çok özledik ama bu süreçte birbirimize 6 adım uzakta duruyoruz ve yine de birbirimizi çok seviyoruz. Dokunmadan da oyun oynayabiliriz. Evet, bir sürü oyun var. Mesela sessiz sinema. 6 adım uzakta durup sessiz sinema oynayabiliriz. Taş, kağıt, makas oynayabiliriz. Ya da göz kırpmaca. Gözünü ilk kırpan yanar mesela. Böyle bir sürü oyun oynayabiliriz. İlle birbirimize dokunmamız gerekmez. Ve son olarak kurallara uyalım, sağlıklı kalalım. Hoşça kalın çocuklar.